Merhaba güzel insan. Bu meditasyon kendine öz şefkati hatırlaman için. Şimdi hazırsan derin ve güçlü bir nefes al. Uzanarak veya oturarak meditasyonu yapabilirsin. Kendini uzandığın ya da oturduğun yerdeki rahatlığa odaklan. Burnundan yavaşça nefes al ve ağzından yavaşça bırak. Tüm bedenin rahatlasın. Tüm bedenin gevşesin. Şimdi kendine sevgi vermeye niyet et. Bu an sadece sana ait. Kendi iç dünyana doğru bir yolculuğa çık. Tüm eleştirileri, senden tüm beklentileri bir kenara bırakmanı istiyorum. Şimdi sadece kendini sevgiyle kucaklamak için buradasın. Bugüne kadar ne kadar çok şey yaşadın, ne kadar çok şeyle mücadele ettin. Tüm bunlar gözlerinin önüne geldi, değil mi? Olumlu da olsa, olumsuz da olsa her durumda elinden gelenin en iyisini yaptın. Kendine nazik davran. Şimdi kendine ne olursa olsun olduğun halini kabul ettiğine dair bir söz vermeni istiyorum senden. Her halinle yeterlisin. Göğsünden, kalbinin tam ortasından başlayan bir sarmaşık var. Sıcacık bir ışık gibi.
Bırak bu enerji seni sarsın, sarmalasın. Tüm bedeninde gezsin. Kalbinde başlayıp tüm bedenini saran bu sevgi ve şefkat enerjisini hisset. Herhangi bir renkte görüyor olabilirsin. Aldığın her nefeste bu enerji daha da büyüyor, daha da sarıyor bedenini, ruhunu şefkatle. Bu ışık, bu enerji senin içindeki tüm kırılgan parçaları şefkatle sarıyor. Bunu hisset. Sana ihtiyacın olan, ihtiyaç duyduğun tüm sevgiyi, anlayışı ve güveni veriyor. Şimdi kendine bu cümleleri söyle. Ben sevgiyle doluyum. Ben olduğum halimle yeterliyim. Ben kendime nazik olmayı seçiyorum. Şimdi hayalinde kendine sarıldığını hayal et. Düşün, imgele. Ellerin, kolların, tüm varlığın seni sevgiyle sarıp sarmalıyor. Belki geçmişte kendine yeterince nazik olmadın. Kendini eleştirdin, belki kendini suçladın. Ama şimdi her şeyi geride bırakıyorsun. Şimdi tekrar et. Geçmişteki tüm hatalarımı sevgiyle bırakıyorum. Kendimi yargılamayı bırakıyorum. Bugün kendimi sevgiyle kabul ediyorum. Şimdi hissettiğin bu enerjiyi, bu ışığı, bu sevgiyi, bu şefkati sadece kendine değil, tüm dünyaya yay. Bulunduğun oda, bulunduğun bina, gökyüzü, yıldızlar, tüm dünya, evren, her yer sevgi. Her yer. Bunu fark et. Sevdiklerini düşün, onlara bu sıcaklığı hissettir. Ve tekrar kendine bir söz ver. Ben her zaman kendime nazik olacağım. Derin bir nefes al. Bulunduğun halini, bedenini hisset.
Hissettiğin bu sevgiyi hisset. Her şey sevgi. Ve şimdi bedenini hisset. Yavaş yavaş bedenine geri gel. Ellerini ayaklarını nazikçe hareket ettir. Hazır olduğunda yavaşça gözlerini açabilirsin. Şifa olsun.